Özellikle bir konu var ki hep tartışılan bir konu, hep sosyal medyada ele alınan bir konu. Peki nedir bu? İran, e, Ermenistan'la ittifak halinde şeklinde bir bakış açısı var. İran, Ermenistan, Azerbaycan-Ermenistan savaşında İran, e, Ermenistan'ın yanında duruyor şeklinde ve Ermenistan'ı destekliyor. Hatta bazı sosyal medya mecralarında e, Ermenistan'a İran'ın silah gönderdiğine dair iddialar söz konusu. İran tarafı bunu yalanladı ve böyle bir şey olmadığını ifade etti. Ama bu şekilde iddialar var. Peki neden bu iddialar var? Gerçekten İran Ermenistan'la sıkı bir ittifak halinde mi? Özellikle bu savaş döneminde. Sayın Benderya, bu konuyla ilgili görüşleriniz bizim için değerli.
Ee, öncelikle şu birkaç dakika içinde anlatacağımız şeyin e, bir background'ına, geçmişine bir bakalım. E, Amerika ve Sovyetler Birliği tarafından İran devriminden bir buçuk sene sonra yaklaşık İran üzerine Saddam'ın saldırtılmasıyla birlikte ve İran üzerine e, çok yoğun bir ambargo uygulanmasıyla birlikte İran için önemli bir e, konu vardı. O da e, ihtiyacı olan silah, ağır silahları, önemli silahları temin edebileceği bir koridor. Hiçbir yer İran açık değildi. İran savaş boyunca çok büyük sıkıntılar çekti ve Sovyetlerin yıkılmasıyla birlikte o arada altın fırsatı yakalamış oldu. Bunu buradan çok hızlı özetleyerek geçiyorum ki arkadaşlar e, araştırmacı iseler gerçekten medyada bunun bütün e, belgeleri, bulguları mevcut. Gidip bakabilirler. Oradan meseleyi anlasınlar lütfen. Olay budur yani. Sovyetlerin yıkılmasıyla birlikte ne oldu? Sovyetler Birliği'nde çok az maaşla çalışan, mükemmel bilgilere sahip, mükemmel teknolojiler kullanan profesörler, bilim adamları, teknisyenler açıkta kaldılar, ortada kaldılar. Doğru mu?
Evet.
Yıkıldı koca Sovyetler. Bunlar önemli bir bölümünü İran o sırada getirtti. Onlarla birlikte önemli e, cihazlar, önemli şeyleri de İran'a getirtti. Yani malzemeleri de getirtti. Bunun tek yolu o zaman Karabağ e, güzergahının da içinde oldu. Ermenistan sınırıydı.
Neden Azerbaycan değil de
Azerbaycan sınırını, Azerbaycan sınırını bir süre kullandılar. Fakat Azerbaycan'ın e, kimler tarafından hassasiyetle durulduğunu bildikleri için yani Azerbaycan devleti çok büyük bir ateşe atılmış olacaktı o zaman.
kimler tarafından?
Kim? Amerika ve e, Ruslar tarafından. Çünkü eni konu Rusya kendisini toparlayacaktı. Bu belliydi. Yani çünkü Rusya orada bir imparatorluk e, geçmişi olan bir ülke. Hani Osmanlı İmparatorluğu'nu hatırlayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile şöyle bir geçmişine bakın meselenin. Bu Rusya ile Moskova ile geçmiş eskideki Sovyetler Birliği'nin irtibatta benzeyen bir irtibat var. Böyle bir sosyal tarihi vaka var. Bunu Liza, e, binaenaleyh biliyorlardı ki Belliydi ki Rusya bir türlü toparlayacak kendisini. Yani toparlayabilecek olsa Rusya yapacak bu işi. Güçlü olacak devlet teki olacak. Ve o zaman yükleneceği, ilk yapacağı şey yükleneceği ülkedir. Yani neden İran'a bu geçiş yollarını açtınız? Amerika ve Rusya çünkü Sovyetler, eski Sovyetler de bu konuda müttefikler Avrupa'yla. Doğru mu?
Peki buradan Ermenistan'ın çıkarı ne oldu o dönem?
Ama Ermenistan'a ama Ermenistan'a bunu diyebilirler mi? Hayır. Neden? Çünkü Ermenilerin bir lobisi var Amerika'da. Bu Amerika'daki lobi birçok siyasi arenada onlar için bir denge faktörü. Dolayısıyla Ermenistan seçildi bu yüzden. Yani Azerbaycan ateşe atılacağı tehlikesi vardı. Bunu Azerbaycan yetkililer, İran yetkililer üst düzeyde bunları görüştüler. Bunlarla ilgili belgeler, bulgular İran medyasının e, şu anda yayınladığı şeyler. Bakılabilir bunlara. Bu ilişki o zaman başladı. Yoksa İran'la Ermenistan arasında böyle bilmem işte ırk bağıymış, işte devletlerin arasında öyle olacak şey değil. İran İslam Cumhuriyeti'yim diyor. Bir İslam Cumhuriyeti e, ismi var en azından. Ermenistan'ın ne olduğunu biliyoruz. Sonra İran'ın e, kendisinin de Karabağ diye bir kenti var, bir şeyi var, e, bölgesi var. Orada zamanında Ermeniler inanılmaz kıyımlar yapmışlar. Adına Simko denilen Simko komutasında e, aykırı Kürtlerle bir, birlikte, yani Kürt kardeşlerimizi tenzih edelim. Bu şahıs Kürt olan bir Ermenidir.
Evet.
İran'ın içinde iki üç yerde, Urmiye'nin de içinde olduğu, Urmiye'nin de dahil olduğu, üçte birin dahil olduğu yerlerde acayip kıyımlar yapmışlar. Bizim Iğdır'ın, Kars'ın, Ardahan'ın bulunduğu bölgelerdeki kıyımların birebir aynısını İran topraklarında yapmışlar.
Peki şimdi bu bilim adamları Ermenistan üzerinden İran'a geçtiğini ifade ettiniz. Burada Ermenistan'ın
Ağır silahlar, nükleer, nükleer malzemeler falan.
evet ve Ermenistan'ın buradan çıkarı ne oldu?
Şimdi bunun tabii ki Ermenistan'ın buradan çıkarı İran'da iyi ilişkiler kurması.
Yani kazan kazan dönemi yaşandı değil mi?
Ermenistan fakir, tabii tabii fakir bir Sovyetler çökmüş.
Bugüne yansıması nasıl?
Ermenistan da diğer birçok ülke gibi ekmeğe muhtaç durumda. Çökmüş Sovyetler çünkü ortada maaş alamıyor, memurları maaş alamıyor, devletin bir geliri yok. Azerbaycan'da öyleydi.
Evet.
Ya Azerbaycan öyle olmasaydı yüz bine yakın İmişli'den kaçan e, şeyleri, e, göç eden insanları, e, o da Ermenistan'ın yüzünden oldu. İmişli'ye geldiler, İmişli. Kimdi onlar? Karabağlılardı.
Evet.
Karabağlılar niye gelsin İmişli'ye? İmişli İran'la Türkiye sınırı, İran'la Azerbaycan sınırında bir bölgedir. Ben gittim birebir gördüm orayı. Belgeselini yaptım onun ben. Gözümle gördüm, şahit oldum buna.
Evet.
Bu insanlar Ermenilerin saldırıları yüzünden vatanlarından, e, kendi vatanlarında parya durumuna geldiler.
Peki Ermenistan-İran ilişkilerine dönüyoruz.
Ermenistan-İran ilişkisi orada başladı. Bunu söylemek istiyorum. Bunun üzerine İran'la Ermenistan arasında farklı iki anlaşma daha yapıldı. Bunların tamamının tek sebebi ambargolardır. Bu farklı iki anlaşmanın ikincisi Amerika'nın Birleşmiş Milletler dışındaki ambargolarıdır. Bu ambargoları İran şu anda bölgede bir tek Ermenistan üzerinden deliyor. Bunu bir söyleyelim.
Ermeni ile İran arasında hiçbir ne gönül bağı var, ne başka bir bağ var.
Haritayı rica edelim rejideki arkadaşlardan.
Tek bağ bu çıkar bağıdır ve İran'a uygulanan bu insafsız ambargoların delindiği bölgede, o taraftan delindiği tek yer Ermenistan'dır. Hadi buyursunlar Ermenistan'a çullansınlar bakalım.
Evet, şu sarı koridorun aşağısı İran.
Ermenistan'ın, tabii Ermenistan ekonomik durumunu hepimiz biliyoruz. Bu bir tarafı meselenin. Diğer tarafı İran-Azerbaycan irtibatıdır. İran-Azerbaycan irtibatı bizim Azerbaycan'la irtibatımıza benziyor. Çünkü zamanında o topraklarda Türkiye ve İran birlikte bulunmuşlar. Bu bir. İki, İran'da o kadar Türk yaşıyor. Bu Türklerin tamamı için Azerbaycan bir gönül birliği değil sadece. Birebir kardeşidir. Tıpkı bizim gibi. Bizim için Azerbaycan diye bir devlet var mı? Var. Peki o devlet bizim için başka bir millet mi? Kendi milletimiz diyoruz ama. Gerçekten de çünkü öyle. Yani hakikaten iki millet bir devlet bağı nasıl varsa İran'daki Türk için de otuz kırk milyon Türk aynı şey vardır.
Şu eleştiri söz konusu deniliyor ki Azerbaycan'da on milyonun üzerinde Azeri Türk'ü var. İran'da otuz beş milyona yakın Azeri Türk'ü var.
Tabii.
Böyle bir savaş içerisinde Ermenistan'a İran yaptırım uygulayabilir. Soydaşlarına destek olması hasebiyle.
Uyguladığı, uyguladığı yaptırım nasıl olur sizce mesela? Herhangi bir yaptırım uyguladığında o da e, bugün onun ihtiyacı olan bazı malzemelerin ambargo, İran'a uygulanan ambargo şaka değil. Rıza Bey, içinde çocuğa, çocuklara verilen mamadan tutun ilaca, ameliyat ipliğine varıncaya kadar her şey var. Bunu bizden temin ediyordu bir ara Rıza Zarrab diye biri vardı burada. Bakın başına neler geldi. Bunu şu anda iki yer yapıyor sadece.
İsmail Bey, bir soru verebilir miyiz?
Biri Lübnan üzerinden. Ee, Hristiyan lobisi, özür dilerim. Diğeri bu Ermenistan. Ben Ermenistan üzerindeki bu güzergahı bu açık net belki de söyleyen nadir bir isimlerden biriyim. Çünkü benim için konu önemli. Ama meselenin bir de Azerbaycan boyutu var. Azerbaycan boyutu ise Karabağ işgalinin başladığı günlerde tıpkı bizim gibi İran tarafından da oraya askerler gitti. Yetkililer gittiler ve Azerbaycan ordusuna yardım için gittiler. Fakat allem etti, kallem etti eski Politbüro'nun kalıntıları rahmetli Ebulfaz'ı e, akarte ederek Haydar Aliyev'in gelişiyle birlikte bir kadro, ben isim vermiyorum ama bir kadro orada buna engel oldu. Türkiye'nin ve İran'ın yardımına engel oldular. Bir çeşit Karabağ orada bırakıldı. Bu bırakılmada Putin'in e, Rus, e, Moskova yönetiminin önemli payı vardı, bunu bilelim. Evet. Azerbaycan son derece zayıf bir dönemdeydi. Yani Azerilerin böyle bir şeye müdahale edecek güçleri de yoktu, orduları, orduları da yoktu. Silahların hepsi Sovyetler silahları, komutanlar onlardan emir alan komutanlardı. Elçi Bey hiçbir komutana emir veremiyordu. Bu Elçi Bey'in hatıratında var bakın. Ama Haydar Aliyev nasıl olduysa hemşerisi olan Nahçıvan'dan kalktı geldi oraya. Zaten göz açıp kapayıncaya kadar bir darbeyle Elçi Bey'i gönderdi, kendi oturdu oraya. Haydar Aliyev'in gelişiyle birlikte ilginç bir şey oldu. Elçi Bey'den hiçbir emri kabul etmeyen, Kelbecer denilen değil mi? Gence denilen yerde oturan komutanlar silahlarıyla her şeyle onun emrine girdiler. E bu girenler niye Karabağ'ı kurtarmadı peki? Niye İran'la veya Türkiye ile sürekli bunu gündeme getirdi? Bunu Azerbaycan halkı yapmıyor bunu. Bunu o bahsettiğimiz ekip yapıyor. Bizdeki FETÖ yapılanması dediğimiz şeydir bu. Sebebi neydi bunun?
Bunun sebebi Azerbaycan'ın o Sovyetler yıkıldıktan sonra bağımsızlığını elde eden Azerbaycan'ın mükemmel, fevkalade bölgede çok nadir olan gaz ve petrol yataklarını kendisinin kullanmaması içindi.
Peki. Şimdi gelinen
Zaten özür dilerim, şimdi oraya da geleceğiz bir fırsat olsa ben bu TAP ve TANAP projelerine gireceğim. Bu TAP TANAP projeleri, bu olay niye başladı dedik ya, bugün neden şimdi başlıyor? Bu neden şimdi el verdi? Şimdi değil, dört aydır başlamış durumda.
bunun anlamakta fayda var. Önce biz e, İran üzerinden çok ciddi bir e, eleştiri söz konusu olduğu için sizin de uzun yıllar İran'da kaldığınız ve Fars Haber Ajansı'nın Türkiye temsilciliğini bir dönem yaptığınızı bildiğimiz, evet.
Ve Azerbaycan'a bunun belgeseli için gittim Rıza Bey, şey, savaş kaçkınları konusunda. Azerbaycan'da bugün bizim de İran'ın da şehitleri var. Gönüllü giden askerler var. Çıkarmışlar bütün belgelerini, atmışlar ve gitmişler, gönüllü şehit olmuşlar. Halkımızdan, tıpkı Bosna gibi. Tıpkı Bosna'da olduğu gibi. Ama bu bir gerçek. İran'ın Amerika, şey, Ermenistan'la olan bu ilişkisi hala sürüyor ve bu zaruri bir ilişki, başka çaresi de yok.
Peki bu ilişki bu savaşta Ermenistan'a destek verme boyutuna gelmiş mi? Öyle bir şey var mı?
Hayır, zaten dün biliyorsunuz medyada bir şey yayınlandı. İran üzerinden trans geçiş yapmış bir takım kamyonların fotoğrafları e, sevk edilen fotoğraflar ge- e, geçildi. Tamamının Lübnan'la ilgili fotoğraflar olduğu ortaya çıktı. İran Dışişleri resmi bir şekilde bunu tekzip etti. İran Ermenistan'da eğer böyle el altından bir şey olsa niye tekzip etsin? Susar veya hiçbir şey e, olmadı der. Ama İran böyle bir şey olmadı çünkü İran anayasasına aykırı. İran'ın topraklarından bir ülkenin bir askerinin geçebilmesi için veya hava sahasından anayasanın şeyi bu, gereği bu. Meclisin e, şey, izni gerekiyor. Ruslar bir ara hatırlarsanız çok zorladılar İran'ı. Çok zorladılar. Yani bir üs verin dediler veya bizim uçaklarımızın geçişi için yirmi dört saatin sekiz saati içinde iki Rus uçağının geçişine izin ne zaman verildi? on beş Temmuz'da.
Evet. Peki Karabağ, Karabağ konusunda İran'ın tavrı net mi?
O olay da başka bir şey tabii. Farklı bir olay. Karabağ konusunda İran tavrı net mi? Güzel bir soru sordunuz. Bakalım Karabağ konusunda İran dini siyasi lider Ayatullah Hamenei ne demiş? Ayatullah Hamenei'nin dediğini ben buradan size birebir okuyayım. Ha bakın. Ee, bu konuşmada diyor ki Azerbaycan toprağıdır diyor Karabağ. Karabağ'ın kurtuluşu bütün Müslümanların üzerine bir vecibedir. Karabağ'ın kurtuluşu için savaşan, ölen şehittir. Bu Ayatullah Hamenei'nin. Ayatullah Safi. Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Azerbaycan toprağı İslam toprağıdır. Oranın kurtarılması bir an evvel için kurtarılması gerekmektedir. Diğer bir şeyi de biliyorsunuz, sabahleyin Erdebil Cuma İmamı olan, aynı zamanda Azerbaycan temsilcisi, İran Azerbaycan temsilcisi olan Ayatullah Amuli. Buraya da iki kere e, geldi bu zat.
Evet.
E, Çok güzel bir bildiri yayınladı ve bildiride dedi ki Azerbaycan'la, Azerbaycan Cumhuriyeti ile bizim aramızdaki ilişki İran İslam Cumhuriyeti ile ve İran İnkılabı ile farklı iki ilişkidir. Yani biri devletle olan, biri devrimle olan bir ilişki. Devletle olan ilişki dedi İran İslam Cumhuriyeti devletinin Azerbaycan halkının her zaman yanında durmasını icap ettiren bir e, gerekçesi var. Bunu söyleyen kişinin tabii Türk olması önemli. Diğeri inkılap konusunda şunu söylüyor. Çünkü dedi ki, bu, bakın bu nokta önemli. Dedi bu inkılap zalime karşı mazlum bir kıyamıydı. Bugün dedi Karabağ'daki olay zalime karşı mazlumun kıyamıdır. Azerbaycan halkı mazlumdur. Kendi toprağını almak istiyor. Mutlaka da alması lazım. Sonuna kadar da onun yanındayız dedi. Bunu diyen Amuli.
Ee, Sayın Alizade, siz bir soru mu soracaktınız?
Pardon, şunu da söyleyelim. Bu e, trans geçiş konusundaki o silahların taşınması konusunda tekzip İran Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi.
Gel.
İran Dışişleri Bakanlığı bunu söylüyor. Şimdi e,
Şunu da sorayım, özür dilerim bölmeden. Ee, geçtiğimiz yaklaşık dört beş ayın lafı olabilir bu. Çok fazla aşmamıştır. Ermenilerin bir e, İran içerisinde bir e, soykırımla ilgili etkinliğinin olduğu, İran tarafının, İranlı yetkililerin buna destek verdiğine dair görüntüler vesaire çıktı.
o haber medyada, bizim medyada çıktı. Tabi biliyorsunuz ki orada iki tane yalan söylediler.
Evet. E, bunun nedir? Bunun aslı astarı nedir efendim?
Bunlardan birisi İran'da böyle bir etkinlik olmadı. Her yıl Ermenistan'ın Tahran'daki büyükelçiliğinde Ermenistan Tahran Büyükelçiliğinin bahçesinde yaptıkları şeydi. Burada da yapıyorlar bunu. Her yerde yapıyorlar. Ama şu grup, ama bu grup, ama büyükelçiliği, büyükelçiliği yoksa başka gruplar bunu yapıyorlar. Bunu İran İslam Cumhuriyeti Devleti'nin yapma lüksü yok. Çünkü o kadar orada etkili Türk bir kesim var ki ve üstelik lideri Türk yani. O kadar etkili bir şeydir ki bu. Yani ne İslam'la açıklayabilirsiniz bunu, ne İran'daki e, milli yapıyla bunu açıklayamazsınız. Böyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yok. Eğer öyle bir şey olmuş olsa şunu nasıl açıklayacağız? İran Devrim e, Muhafızları Komutanı aynı zamanda dini siyasi liderin askeri danışmanı resmi bir şekilde iki konuşma yaptı. İki konuşmada isim ve yer ve zaman vererek şu tarihlerde Azerbaycan'daydık, şöyle bir anlaşmamız vardı. Falan kişi bizim de bu anlaşmayı yapacakken döndü. İki rahmetli Ebulfaz Elçi Bey'in biliyorsunuz açıklaması var. İran bize diyor yardım etmek istedi, ben kabul etmedim. Bu geçmişi kurcalamamızın yararı yok. Biz bunların neden olduğunu biliyoruz. Yani o gün Elçi Bey de belki yerinde ben de olsaydım, kendisi de onların söylenmesi, neler söylendi, niçin bunu yapmak zorunda kaldı? Bunlar tartışılması gereken şeyler. Yani o yardımı kabul etmesine gerek yok. Zaten şu halimizle Karabağ'ı alırız şeklinde bir güvence verildiğinden dolayı, yoksa bir ihanet yapmış değil Elçi Bey. Elçi Bey gayet dürüst, gayet düzgün bir insandı, Allah rahmet etsin. Yani o adam böyle bir şey yoktu. Fakat kandırıldı o. Ve akabinde gelen Haydar Aliyev öyle bir şey yaptı ki adamcağız oradan kaçıp Türkiye'ye gelmek zorunda kaldı.
Yani mesele isim meselesi değil. Mesele Azerbaycan'ın o zenginliklerine Rusların mı, yani eski Sovyetler İmparatorluğu'nun mu, Amerika'nın mı çökmesidir. İran'la Azerbaycan konusunda bir ciddi bir şey var, sorun var. İsrail'in orada üs kurması. İsrail'in e, İran sınırına yakın bir yerde bir üssü vardı Azerbaycan'da. İranların e, uyarıları üzerine sonra biliyorsunuz bir İsrail İHA'sı düşürüldü dendi ya İran topraklarında. Azerbaycan topraklarından geçmişti. Onun üzerine görüşmeler yapıldı. Orayı Azerbaycan kapattı. Daha sonra içeriye çektiği belli oldu. Bu Azerbaycan devletinin e, aldığı bir karar. Niye sen İsrail'le böyle bir ilişkiye giriyorsun diye İran'ın ona e, sorma yetkisi yok. Ama kendi sınırında uçaklarının İran topraklarına geçmesi sebebiyle vuku bulan olayda ki bu medyaya pek yansımadı. Ama İran medyası yazdı bunu. Görüşmeler yapıldı. Bunu biliyoruz. Şu andaki yani şunu diyebilir miyiz? Ee, İsrail ile Azerbaycan'ın niye böyle e, yakın bir irtibatı var?
Yani bunu sorgulayabiliriz. Sorgulamak düşüyor yani.
Ha şimdi onu bizim soracağımız yer değil. Çünkü şu anda Azerbaycan'ın bir ölüm kalım meselesi var. Azerbaycan şu anda Ermenistan'la savaş halinde. Savaşan Azerbaycan değil. Savaşan Ermenistan. Ermenistan saldırıyor. Ermenistan kan döküyor. Ermenistan Hocalı katliamın hesabını soran olmadı. Şu Ermenistan'a işte Azerbaycan-Ermenistan savaşı dursun, ateşkes, ya, ateşi kesin diyenler Karabağ işgal edilirken niye demiyorlardı? Hocalı'da katliamlar yapılırken niye demiyorlardı? Hakim Bey demin dedi, Azer, Ermenistan'ın başında Cumhurbaşkanı olan zat Hocalı'da insanların derisini, kafa derilerini yüz, yüzerek oralarda insanlar katletmiş, soykırım uygulamıştır. Orada katliam da değil, onu düzeltelim. Bir soykırım oldu Hocalı'da. Bu soykırımın Birleşmiş Milletler'de ne anlama geldiğini biliyoruz. Bunun hesabını veren yok. O gün ateşkes demeyenler bugün niye diyorlar ateşkesi biliyor musunuz? Azerbaycan çünkü o günün Azerbaycan'ı değil. Evet. Ordusu da o günün ordusu değil. Gücü de o günün o gücü değil. İran'ı, Türkiye'si de Azerbaycan'a yardım etmezse ben söyleyeyim, buradan hiç gerek yok. Benden daha iyi Azerbaycan'ın kendi vatandaşı olan kardeşimiz bunu bilir. Bugün iki bin yirminin Azerbaycan'ı var. Her şey değişti. Kartlar değişti. Amerika'sı bile okyanusun ortasında İtalya'nın gemisini, maskelerini çaldı. Sonra da İngilizler onlardan aldılar. Sonra Fransızlar aldılar. Bugün korsanlık yapıyor artık bu emperyalist güçlü zannettiğimiz devletler. Çok şeyler değişti. Önümüzdeki günlerde daha da çok değişecek. Amerika ile Rusya arasındaki o toslaşmanın Karabağ'da ne hale geldiğini beklemeye hiç e, şey yoktur Azerbaycan'ın. İhtiyacı yoktur. Azerbaycan o toprakları alacak güce de sahip inşallah. O irade, iradeye de sahip. Önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Sayın Alizade.
E, açıkçası ben hocamdan biraz farklı düşünüyorum İran, Azerbaycan veya İran, e, Ermenistan ilişkilerini. Bir tek soru vermek istiyorum yani. İran, e, hocam şimdi sebeplerini açıkladı, nasıl tarihçesini açıkladı daha doğrusu. Hocam, e, İran-Ermenistan ilişkisinden daha çok İran yarar mı sağladı yoksa Ermenistan mı?
Ermenistan daha fazla yarar sağladı.
Evet. Şimdi şimdi şöyle bir şey var.
Tabii.
Ee, Ermenistan'la İran ilişkisi meselesinde e, bazı şeyleri e, görmezden gelebilmeyiz hakikaten. Yani mesela ben şimdi bir siyasi kimliğimi veyahut da bir uzman kimi kenara koysam, mesela bir Azerbaycan vatandaşı kimi e, ağrıma gidiyor yani bir Müslüman ülke, ülkesinin yani bir katil Ermenistan'la işbirliği yapmasını.
Ama şimdi şöyle bir durum var. Bakın e, evet bu e, özür dilerim e, şunu söyleyeyim müsaadenizle.
Ya bu şey
Eğer bunu bir bireysel vicdani olarak sadece değerlendireceksek herkesin o kadar çok ağırına gidecek şey var ki. Burada kimse kimsenin avukatı değil. Hiçbir ülkenin avukatı değiliz biz. Sadece ortak akılda buluşmaya çalışıyoruz. Siz e, bir Azerbaycan'da yaşayan Türk nasıl işte Ermenistan'la Ee, İran arasında yapılan anlaşma zoruna gidiyorsa ve inciniyorsa, emin olun İran'da, Tebriz'de, Erdebil'de yaşayan bir Türk de Azerbaycan'la İsrail arasında yapılan anlaşmadan inciniyordur diye düşünüyorum.
Tabii canım, yürüyüş yaptılar, itiraz etti.
Aynı ruh haline bürünüyordur diye tahmin ediyorum.
Şimdi şimdi öyle öyle doğru doğru Rıza Bey.
Bu
Şimdi mesele nedir biliyor musun? İran e, Karabağ Savaşı'nda aktif olarak Azerbaycan'a yardım etti. Yani İran Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'la Ermenistan arasında savaşta Azerbaycan aktif olarak yardım etti.
bir daha alabilir miyim? Özür dilerim. Evet.
E, ister bu e, insani yardım olarak, yani oradaki mültecilerin e, çadır şehirciklerin kurulmasından, çadır kentlerin kurulmasından, onların erzağının yıllarca, ben şahidim çünkü o, ben de savaşlarda kaçanlardan birisiydim, o çadır kentlerde kalmadık da ama akrabalarımız kalıyordu en azından, oradan biliyorduk. İlk e, İran İmdad Hümeyni adına e, yardım bir kuruluşu vardı devletin. O kuruluş ora, yani yıllarca oranın ekmeğini, suyunu, yağını, her şeyini verdi. Ee, onun ondan ziyade İran e, ordusunun resmi olarak değil, yani devrim muhafızlarının bir grup e, subayı ve könüllü değilen gönüllülerden ibaret birliği Azerbaycan'da, e, Karabağ'da Ermenilere karşı savaştı.
Bizden de öyle. Türkiye'den de hakeza gittiler.
Türkiye'den de aynen öyle, keza öyle. Yani bu arşivlerde de var.
Tabii bunlar bizim sözlerimiz. Bunlar resmi şeyler değil.
Evet, arşivlerde de var bu. Hatta mesela bir ara İran'da e, devrim muhafızlarının generali olmuş. Sonra da milletvekiliydi. Erdebil'in galiba milletvekiliydi. O bir e, video yayınladı YouTube üzerinden. E, rahmetli Aliyev'le birlikte durmuşlar. Askerler e, geçit töreni yapıyorlar. İçerisinde İranlı generallar var, İranlı askerler var, Azerbaycan askerleri birlikte komando e, şeyleri, komando eğitimini İranlılar veriyordu. Yani bu buraya kadar doğru. Ama e, mesele nasıl oldu biliyor musunuz Rıza Bey? Ee, İran bir dönemden sonra artık daha realist, daha pragmatik bir e, çizgiye kaydı. Ne zaman? Ben size söyleyeyim. Özellikle Hatemi'nin Cumhurbaşkanlığı zamanında. Yani Hatemi Cumhur, Cumhur, Cumhurbaşkanlığı seçildikten sonra İran daha pragmatik, daha dış politikada realist bir çizgi izlemeye başladı.
Ama dış politikayı Cumhurbaşkanları mı belirliyor yoksa e, Velayet-i Fakih mi belirliyor Sayın Benderya?
Ya,
Bu noktada yani e,
Cumhurbaşkanı belirliyor yani.
Cumhurbaşkanı, çünkü dış politika, ha istişare yapıyorlar onlar.
Cumhurbaşkanı.
Dış politika şey yapıyor.
Velayet-i Fakih sadece e, uluslararası ve içerideki devletin ve inkılabın bekası için hayati olan stratejik konulara karışır.
Dış politikayı Cumhurbaşkanı belirliyor.
Şimdi evet.
Evet.
Pragmatik siyaset yani neyi kastediyorum? Mesela Azerbaycan zamanında doksan dört senesinde asrın e, mukavelesi de imzaladı. Azerbaycan petrolünün e, Bakü-Ceyhan hattıyla e, dünya pazarına çıkarmasını, özellikle Amerikan şirketlerinin veyahut da ki İsrail'lerin Azerbaycan'da konuşlanmasına e, göz yumdu. Ardından İranlı askerlerin, İranlı yardım kuruluşlarını Azerbaycan'dan ihraç etti. Yani böyle olunca tamam, madem Azerbaycan İsrail'le benim düşmanım Amerika ile işbirliği yapıyorsa ben de o zaman e, ekonomi ve özellikle bak altını çizerek yazıyorum, askeri işbirliği de söz konusu değil. Ekonomi ve siyasi e, ilişkilerimi Ermenistan'dan üst düzeye çıkartırım. Bu pragmatik ve realist politika dediğim budur. Yani bu İran tarafından baktığında doğru mu doğru mu? Ha, ama benim kınadığım ve barışmadığım taraf nedir? İran İslam'ı Cumhuriyettir. Anayasasındaki tüm e, mazlumların hamisidir diye bir maddesi de var yanılmadığım kadarıyla.
Evet.
Öyle bir şey de var.
Kanun maddesi var.
Şimdi diyelim ki Azerbaycan yeni cumhuriyet kurmuş. E, hatta e, dış politika politika konusunda çok da böyle uzmanları yok ol, ol, olan, hatta ordusu yeni yeni kurulan bir devlettir. O neyin ki yani bir dış politikada bir diplomatın yetişmesi yıllar alan bir şeydi. on sene, on beş sene alan bir şeydi. Diyelim ki Azerbaycan bir hata yapmış. Ha, İran gibi köklü bir devletin böyle hata yapmasını kabul etmiyorum. O da Hatemi'den gelen bir süreçtir. Ha, Ermenistan'a yardım ediyor, silah gönderiyor. Veyahut da Azerbaycan topraklarının işgal edilmesinde İran'ın e, direkt eli var, parmağı var. Ha, bu yalan.
Ya da direkt değil, eli var sözcüğü bile.
Eli var. Ha, bu yalan. Bu bir nevi e, bazı e, kafatasçı demeyelim de bazı cahil kesimin e, yani şeyi e, iddiaları.
Bu iddiayı öne atanlarla Kuzey Azerbaycan ve Güney Azerbaycan bir gün bağımsız olacak, birleşecek iddiasını öne atanlar aynı zihniyet mi?
Hat aynı. Aynı. Zaten yani bu milliyetçilik üzerine, o yüzden dedim kafatasçı ve bir, bir takım şeyler. Şimdi ben de bir milliyetçiyim Rıza Bey. Ben de elhamdülillah bir milliyetçiyim. Yani ne milliyetimi danıyorum, ne Müslümanlığımı danıyorum, ne de ki kimliğimi reddediyorum. Ben de bir şey ama e, her şeyin bir akılla, mantıkla yürüyen şey, şey dökülmemesi lazım.
Yani şovanizme dökülmeden, ırkçılığa dökülmeden.
Ha. Yani bu zarar verir. Bak zamanında şimdi rahmetli Elçi Bey'in ismini kaydetti hocam. Zamanında Elçi Bey de bu e, milliyetçi ve şovenist his duygularından dolayı birçok şey kaybettirdi Azerbaycan'a.
Azerbaycan'a çok zararı oldu.
Mesela ne dedi? Dedi Şuşa'ya geçen yol, Şuşa ki Karabağ'ın göz bebeği, Şuşa'ya geçen yol Tebriz'den geçiyor. Sizce bu ha, sizce bu yeni gelmiş, sizce bu İran topraklarına, İran şehrine iddia değil mi?
Daha yeni gelmiş.
Yani bu iddia yani ben senin toprağında gözüm var demektir resmen. Şimdi İran kalkıp da Ermenistan'a yardım ederse o zaman e, kusura bakmayın yani. Ben de bunu eleştiriyorum, kendi adıma eleştiriyorum yani kusura bakmayın diye. Hatta dedi ki şeydir yani e, Tebriz'e de yol Uygur'dan geçiyor, Sincan'dan geçiyor. Öyle deyince götürdü. Bak o tarihi hatırlıyorum. doksan senesinde E, Çin, Ermenistan'la ilişkileri olmayan, hatta diplomatik e, düzeyde yani elçilikleri olmayan Çin, Ermenistan'a o zamanında en güçlü silah sistemi Tayfun füzelerini verdi.
Hibe, hibe etti hatta bilmem.
Hibe etti ya, bedava verdi. Gidin vurun Azerbaycan'ı ya. O kim ya orada diyor benim Uygur'uma göz dikmiş. Bitti. Yani bu da bizim böyle diyelim yani şimdi nasıl milliyetçi öyle bir şey yapıyor. Ha şimdi başka bir iddia da var. İran üzerinden P K K'lılar, P Y D'ler, ne bileyim Ermeniler Karabağ'a sevk ediliyor. Bu da yalan. Bu da yalan. Öyle.
Ama şu doğru değil mi?
P K K'nın, P K K'nın, P Y D'nin Lübnan ve Suriye asıllı Ermenilerin Karabağ'a göç ettiği doğru.
Bugün
Bu şimdi de üstte bu, bu iki, yaklaşık iki üç senedir devam ediyor.
ve orada üslerin olduğu doğru.
Hatta e, şimdiki savaşlarda, bak şimdiki bu operasyonlarda e, Suriyelilerden, Lübnanlardan oluşturulmuş, eskiden de vardı bu. Karabağ zamanında Arabo diyordu. Arabo, Ermeniler Arabo diyordu. Yani Arap Birliği anlamında, Arap taburu. O, o zamanında Azerbaycan e, Azerbaycan cesur oğlanları onu mahvetmişti, Araba taburunu. Yeniden kurmuşlar Suriye ve Lübnan asıllı Ermenilerden. Aynı tabur şu anda savaşıyor Azerbaycan ordusuna karşı.
Özür dilerim. yedi sene önce hatırlarsan Suriye Savaşı'nın ilk e, yılında Suriye'den bir takım Ermeni asıllı Arapların ve bir grup Kürdün e, Karabağ'a götür.
P Y D çatı altında da şey yapıyorlar zaten yani.
P Y D, aha, bravo.
Ha, eğitimlenmişler.
O, o götürülenler bunlardır. E, Hakim Bey'in anlattıklarıdır ki o gün medyaya yansıdı fakat hafıza, hani ne deriz böyle e, e, unutkanlıkla malul deriz ya, e, hafızayı beşer nisyan ile maluldür.
Bunlar evet.
Bunlar unutuldu. Bunlar unutuldu. Bu medyada var. Açıp bakalım. O gün Suriye'deki Ermenileri Amerikalılar seçtiler. E, P K K içinden Ermeni asıllı kişileri seçtiler. Gönderdiler oraya. Bunun Kürt kardeşlerimize bir alakası olmadığının altını çizerek, defaatle çizerek söyleyelim. Fakat bu gerçeği değiştirmiyor. Amerika o gün böyle bir oyun oynadı. IŞİD'le oy, IŞİD oyununu oynayan, e, tekfirciler oyununu oynayan Amerika ilginç bir şekilde de oraya Ermenileri yönlendirdi Karabağ'a.
Başka bir e, P K K'nın, P Y D'lilerin, P Y D içinde e, konuşlanmış, eğitim almış Ermenilerin Karabağ'da savaştığı malum. Kesindir bu. Şimdi başka bir iddiada, belki de sorunuzda vardı o. Zamanımız varsa ikinci geçmedi.
Buyurun, madem konu akışınızı bozmayayım ben.
<laughs> Açmış ha.
Siz devam ediyorsunuz.
Şimdi e, karşı tarafta yani şimdi karadan İran'dan geldin diyorlar.
Ben...
Ya şimdi hangi zamanedir? Sadece karayol mu var? Ermenistan uçak var. Uçakla direkt Ermenistan gelmeye gerekiyor ki Rusya üzerinde gelebilirsin. Veyahut da ne bileyim Gürcistan üzerine gelebilirsin. Veyahut da hans, herhangi bir Rus üssünün olduğu bölgeden de e, taşıyıp getirebilirsin. Sıkıntı yok orada. Yani kara konusunda e, sıkıntı var sadece. Şimdi başka bir iddia, bu da karşı tarafın e, Ermenilerin özellikle e, vurduğu iddia. E, Türkiye aracılığıyla üç dört bin civarında cihadist grupların Azerbaycan'a sevk edildiği Karabağ operasyonu bu savaşlarda yer aldığını söylüyorlar. İddia. Yani kaç üç dört günden bu tarafa hem Rus medyası hem Ermeni medyası, Ermeni lobisi medyası
Bu haberi ben de gördüm. Şişiriyorlar bunu sanal medyada. Böyle bir yalan yani. Böyle bir şey yok.
böyle bir şey yapıyorlar.
Yani bu cihadist derken tekfirci, işte El Nusra e, ya da
Yani
ÖSO işte ÖSO, ÖSO, Suriye'nin ÖSO'su, şusu busu.
Tahrir Şam, E S O diyorlar, Tahrir Şam diyorlar, Türkiye'nin güdümünde olan bazı gruplar falan diyorlar.
Bu yalan yani. Bu bir palavra.
Bu yalan. Neden yalan? Şimdi e, P Y D'ye, P K K'ya karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hassasiyeti var. Doğru mu? Doğru. İstemez ki Karabağ'da da ikinci, üçüncü, ben üçüncü diyorum, ikinci demiyorum. Kandil var, Suriye var, üçüncü de olacak. Karabağ'da bir P Y D, P K K bir hortlasın. Ee, Türkiye'nin hassasiyeti var. Malum. Ha şimdi buna karşı ne yapabiliriz diye Rusya'nın ve İran'ın hassas yerlerini kaşımak için ha burada cihadistler yerleşir. Yani tam İran'ın ve İran, Rusya'nın burnunun ucuna cihadistler gelir. Öyle bir şey var mı? Yok. Ben e, teyit ettim. Özellikle e, bazı dostlarımızla, arkadaşlarımızla, yani kendi inancımda olan, kendi dünya görüşümüze yakın insanlar da e, rehavete kapılıyorlar bazen bu şeylerde. Öyle bir yardım yok, öyle bir konu yok. Neden yok? Birincisi maşallah Azerbaycan'ın çok eğitimli ve çok donanımlı askeriyesi var. Yani bizim o çapulculara ihtiyacımız yok. Yani gelsin oradan buradan paralı. Şimdi bu Ermenistan'a yakışan bir şey. Ermenistan çünkü ordusu sıkıntıdadır.
Zaten Ermeni Karabağ'da P K K üssü var.
Tabii. P K K yani onlar paralı asker çalıştırır, şey, savaştırırlar. Bizim ihtiyacımız yok ya. Şu anda elhamdülillah yarım seferberlikle beş yüz bin üzerinde asker toplanmış durumda. Tam seferberlik olduğu zaman da bu bir milyon dört yüz bin civarında olacak. Yani bu Ermenistan'ın yarısına denk demektir. Yani bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Savaşan oğlanlarımız, gençlerimiz var, savaşan ordumuz var. Yani böyle bir şey, ha bu, bu propagandadır. Dünya e, çapında Azerbaycan imajını kötülemektir. Azerbaycan'a bak cihadistler yardım ediyor diye.
bu yarım